Rengi çok güzelmiş. Herkese yeniden merhaba. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün yine bir haftalık vlog başlıyoruz. Günlerden cumartesi. Ve bugün ilk defa Metro Market denemeye gideceğiz. Çok heyecanlı. Umarım bakalım alacaklar mı bize. Daha henüz kartımız yok. Bakalım nasıl olacak? Prosedürler nasıl? Biz uygun muyuz, değil miyiz? Bunlara bakacağız ve gidebilirsek çok güzel bir gün olacak. Oradan da böyle alacağım bir şeyler var. Böyle hep gördüğüm artık çok fazla Metro Market içeriği oluştu bence Türkiye Instagram tarafında. O yüzden orada gördüğüm çok fazla şey var. Onları denemek istiyorum. Şimdi bugün cumartesi ve çok heyecanlıyım. Metro Market'ten sonra da güzel bir şeyler yaparız gibi geliyor. Daha hiçbir şey yemedik. Dün Kızılcık Şerbeti'ni izledik ve nasıl bitti öyle ya? Nasıl bitti öyle? Şok. Ben şok oldum gerçekten. Daha fazla şok olmam diyordum ama yine de oldum. Ve böyle yani güzel bir, heyecanlı bir vlog başlıyoruz bence. Dün ne kadar böyle enerjim artık bitmişse bugün de o kadar böyle enerjik uyandım. Umarım güzel bir gün olur. Evet, tarihe not. Eğer bugün metroya girebiliyorsak gerçekten çok mutlu olacağım. Ve an itibariyle ilk Metro Market alışverişimizi yapmış bulunuyoruz. Öncelikle neler aldığımızdan hemen bir kısaca bahsedeyim. Rioba zaten Metro'nun kendi kahvesi ve organik kahve çekirdeklerinde %50 indirim varmış. O yüzden bundan aldık bir tane. Bu yarı fiyatına geldi. Bunda bu ay ve gelecek ayın sonuna kadar, yani 2 ay var kullanmamız için. Hemen elimizdeki kahve bitince, açık kahvemiz bitince buna başlayacağız. Böyle 1.8 kiloluk somon aldık. Bir süre daha somon almayız. Bu çok güzel oldu. Bunlar çünkü bir de tek tek paketli içinde. Avokado küpü ve edamame benim en sevindiğim dondurulmuş ürünlerden oldu. Ama genel olarak artık dondurulmuş ürünlerimizi buradan alacağız diyebiliriz. Mesela bu avokado küpü genel olarak marketlerde yok. Burada olması gerçekten çok güzel oldu. Ve bu kabuklu edamameyi de normalde çok az markette bulabiliyorum. O yüzden önceliğim bu ikisinden yana oldu. Buzluğun da durumuna göre. Çünkü şu anda oldukça dolu buzluk. Eldivenimiz bitmişti. Eldiven aldık. Çok iyi bir fiyata düşmüş. Kapsül kahve denemek için aldım bir tane. Nereden baksanız 3,5 yıl oluyor bu kahveden içmeyeli. Bir tane dikef aldım. Sonra bu minik kremler indirime girmişti. Bunlardan aldım birkaç tane.
Yarı bandımız bitti. Bunlardan aldık, o yüzden aklımızdayken evde bulunsun diye. Bu yüzden bulaşık fırçası aldık. Genel olarak kullanıyorum zaten. Mert de iki tane cips aldı. Bir tanesi %50 indirimli. Lay's'te genelde Alman marketlerinde bulunmuyor diye aldık. Ve bizim mini Metro market alışverişimiz şimdilik böyle. Yemeğe geldim şimdi. Şu reyonda bir tane parfüm gördüm. 30 milime. Böyle çantada durması için güzel olabilir. Şuraya da testerini koymuşlar. Bence güzel oldu. Ben kokladım yani fena değil. 3.95'e güzel bir parfüm. Çünkü bir de evde parfümmüş. Bunu kesin yanlış söylüyorum. <laughs> Bundan alacağım bir tane. Mesela bu da 14.95'miş. Bunun kokusu nasıl acaba? Aa, bunun kokusu çok daha güzel ama bu neden 14.95 acaba? Bunun bir orijinal fiyatına bakalım. Parfüm reyonunda yok. Bir de zaten hani fiyatından dolayı alacağım bunu. O yüzden bu da gittikçe de güzelleşti. Gittikçe dedim bir dakika sonrası. <laughs> Yani fena değil, şu anda bunu alıyorum. Bugün Metro Market'te de baktım. Yani bulamadım bu 120 litreden. Daha doğrusu buldum ama inanılmaz pahalıydı. Şimdi 10 tanesi 2.25'miş. Orada da 25 tanesi sanırım 7 euroydu. O yüzden bir tane bundan aldım. Jean Land'in üzerinde böyle gülük yazan, şans yazan bir çantasını gördüm. O kadar hoşuma gitti ki aslında tote bag altı da bayağı geniş. Bir tane bundan alacağım. Fiyatı da 8.95. Çok tatlı. Jean Land'iymiş bu arada. To and Joe. Asıl bunun için geldim. Kahve makinesi temizleyicimiz bitti. 2 gündür sadece kapsül içebiliyoruz. Bir tane bundan alacağım. 4 tane yapabiliyoruz bunda. Ayda bir kere ve 95 cent çok iyi fiyatı. Hep bundan korkuyordum. Silebiliyormuşuz. Mert'e sürprizim.
Evet. Yukarıdan aşağı. Rüzgardan mı çıkmış?
Migros'un kahvesini deneyeceğiz.
Evet, adaya veda eden bir ürünümüz var bugün. Gördüğünüz gibi şurası şöyle netledi. Şurası kırıldı. Elimden düştü ve kırıldı. O yüzden bununla vedalaşıyoruz. Bu şurada yansımadan göreceğiniz üzere 5 numara bir plastik. Yani sağlığa en uygun plastiklerden bir tanesi bu. 4 ve 5 en uygunmuş. Ben de bunu kırıldıktan sonra <laughs> fark ettim. Bunu Rossmann'dan almıştım. Rossmann'da bunun bir sürü rengi ve boyutu var. Galiba 3 farklı boyutu vardı. Bu en büyüğüydü. Bundan büyüğü var mıydı hatırlamıyorum ama bununla vedalaşıyoruz şimdilik. Zaten şu çıt çıtı böyle bunu dondurucuya koydum. Mesela şimdi bile açmakta birazcık zorlanıyor. O yüzden zaten aşırı memnun olduğum bir ürün değildi. Şu açma kapama yerinden dolayı. Yani bununla vedalaşıyoruz. Hala birileri bana bakarken çekemiyorum. Evet, şimdi evden çıktık. Bugün ikinci çıkışımız. Ve hiçbir şey çekemedim yine bu hafta. Yani gerçekten o kadar yoğun ve yorucu geçiyor ki günler. Geçen hafta Türk haftasıymış Lidl'da. Ve bunu tamamen kaçırmışız ve nasıl kaçırdık gerçekten bilmiyorum. Şimdi oraya gidiyoruz. Bugün günlerden salı. Alanlara bakacağız ve perşembe günü de İspanyol haftasına giriş yapılacakmış. Broşürden anladığım kadarıyla. O yüzden bu hafta bir kere daha gideriz gibi duruyor. Çünkü güzel şeyler vardı broşürde. Şimdi oraya doğru gidiyoruz ve yarın bizim için çok önemli bir gün. O yüzden bununla ne olduğunu da yarın söylerim. Evet, Lidl'dan geldik. Şimdi neler aldığımızı hızlıca paylaşacağım ama beni çok mutlu eden parçalar oldu bu alışverişte. Sol baştan başlayalım. Kajular indirime girmişti. 2 tane aldık. Şimdi patates yapacağız. Bir tane patates aldık. Bunun içeriği gayet temizdi. O yüzden bunu tercih ettik. Lay's gelmiş. Lay's aldık bir tane. 2 tane muz. Türkiye'den gelen domatesler, kokuları gerçekten çok güzel. Limon, alkolsüz şarap. Lidl'ın kendi markası. Kolalar. Bu Zero. Bu da normal kola. Bunlar da indirimdeydi. Türk haftasına giriş yapıyoruz şimdi. Dilek markasının böyle gemlik siyah zeytini. Bunlar çekirdekli. 2 kavanoz bundan aldık. Acı biber turşusu, bir tane kangal sucuk, 2 tane kara şimşek aldık. Bir tane de kabak çekirdeği. Beni en mutlu eden Türk ürünlerinden bir tanesi bu oldu. Tel peyniri aldık. Bu gerçekten çok güzel. Bundan toplamda 4 tane aldık. Yine Suntat'ın dilimli pastırması. Bundan 2 tane aldık. Bunu sadece Mert yiyor çünkü. Yine Suntat'ın etsiz çiğ köftesi. Lahmacun aldık. 2 tane. Kafeinsiz kahve. Bu gerçekten şu aralar benim favori kafeinsiz kahvem. Lidl'ın kendi markası.
Simit, böyle güzel bazlama gibi pide ekmeği aldık. Domatesler indirimdeydi. Bundan aldık. Çeri domatesler. Türkiye'den gelen biberler. İki tane de böyle mutfak havlusu seti aldık. Bu zaten söylememe gerek yok ama vlog için alındı. Bu da normal günlük zamanda kullanmak için aldık. Gerçekten çok güzelmiş.
50'ye 50. Bunun iki tane var. Bir rengi daha olsa onu da alırdım. Gerçekten çok güzelmiş. Benim böyle çorabım var. Ha, bu da beyaz. Güzel. Çok iyi.
Bugün günlerden 10 Nisan ve bugünün bizim için iki farklı önemi var. Tabii ki bayram ve bayramınız mübarek olsun. Yani bu bayram çok daha iyi hissediyorum kendimi. Her bayram böyle bir tarafımız buruk ama bir tarafımız da böyle çok mutlu ve bugünü kutlamamız gerektiğine dair bir işaretmiş gibi geliyor bize. O yüzden buradaki arkadaşlarımızla konuşuyoruz, ailelerimizle konuşuyoruz, sevdiklerimizle konuşuyoruz falan. Gerçekten çok güzel bir gün oluyor bizim için. Yani böyle hani mutlu hissettiğim ve çok mutlu uyandığım bir gün oldu bugün. Bugünün ikinci ve en önemli kısmı tamamen bize özel. Bugün 10 Nisan ve Almanya'ya taşınalı tam 3 yıl bitti bugün. 3 yıl önce bugün sabahın körü bir uçağıyla <laughs> ve çok fazla badire atlatıp korona testleri olup geceden gidip sabaha kadar valiz hazırlayıp o şekilde geldiğimizde sınırların kapatılacak korkusuyla geldiğimiz bir andı. Ve böyle gerçekten çok panik olmuştuk. İnanılmaz panik olmuştuk ve bunu anlattım mı daha önce bilmiyorum. Biz normalde 12 Nisan'da gelecektik ve 10 Nisan'ın akşamına kadar böyle bayağı hani kendimiz için böyle gidip bir şeyler almıştık. İşte bayağı gidip normal son alışverişlerimizi yapıyorduk falan. Ve <laughs> onun akşamı saat 8, hiç unutmuyorum. Bir YouTube kanalını izliyoruz. Böyle Almanya'daki korona gelişmelerini falan böyle derleyip toparlıyor. Uğur Kartal diye bir YouTube kanalı. Ve onu izliyoruz böyle. <laughs> Boşnak böreği almışız İstanbul'dan. Sonra birdenbire dedi ki pazar günü sınırların kapatılacağı duyuruldu ve biz pazar günü gidiyoruz. Cuma günü o günlerden. Biz böyle birbirimize baktık Mert'le ve dedik ki yapabilir miyiz? Gidebilir miyiz sabah? Daha böyle tepsiyle o zaman yemek yiyorduk. Tepsiyi yana bıraktık ve kalktık. O anda evi o şekilde bırakıp koştur koştur havaalanına gittik. Test yaptırmaya. Sokağa çıkma yasağı var. Yani o gün ve hani sorsalar diyeceğiz ki test yaptırmaya gideceğiz. Havaalanına gittik, koştur koştur testimizi verdik. Eve geldik.
Ve dedik ki hani her şeyi ayarlamamız lazım. Uçak biletini öne aldık. Sabaha aldık işte. Tekrar sabaha aldık. İptal ettik bir sonrakini. Ve böyle büyük bir fark ödedik falan. Sonra kalacağımız yere 2 gün öne çektik. Airbnb'de kalıyorduk o zaman. Ve böyle zaten yani çok aşırı kısıtlamalar altındaydık. Yani gerçekten çok kötüydü o zaman. Sonra sabaha kadar valiz hazırladık. Sabaha kadar, şakasız. Hiç uyumadım. Saat başı sürekli kahve içtim. Hiç uyumadım. O zaman sağ olsun komşum. Şimdi onlar da farklı bir ülkede yaşıyorlar. O zaman Allah'tan Cerenler bizim komşumuzmuş. Dedik ki Ceren'e biz gidiyoruz. Mutfakta ne olur ne varsa al. At gerekirse yani hani burası sana emanet. Mutfak kısmı sana emanet dedik ve o şekilde çıktık. Allah'tan onlar vardı. Onlar olmasaydı yapamazdık. Ve sabah 6 gibi, ne 6'sı, 4.30 gibi falan evden çıktık. 5 küsür oradaydık. 7'de falan uçağımız vardı. Böyle ilk uçağıyla gittik. Yani o kadar ben hayatımda daha yoğun bir gün yaşamamıştım. O yüzden böyle bir flashback gibi böyle geriden geriden geldi bugün böyle sabah. Bayağı konuştuk üstünde Mert'le. Bugün yani 3 yıl oldu Almanya'ya taşınalı. Ve hem bayram hem kutlama, kahvaltısı ve yemeği yapacağız. Zaten dün de Lidl'a gitmiştik. Çok güzel oldu. İşte böyle tel peyniri falan yeriz. Böyle işte simit almıştık falan. Ya tam bir bayram kahvaltısı yapacağız öğle arasında. O yüzden de böyle size de bir açayım, böyle bir konuşalım istedim kısaca. Böyle gerçekten böyle hani mutluyum. Bugün çok içimde farklı bir huzur var. Böyle ev içinde dekorasyon yapmak istiyordum. Böyle işte sarılar, yeşiller, maviler falan böyle bir şekilde hani havlular, işte birkaç tane dekoratif ürün, işte ne bileyim kupalarımı bakacağım mesela yeşilleri, sarıları, lilaları, işte bahar koleksiyonu gibi ayrı bir kutuya koyacağım. Şimdi onlarla sadece içmek istiyorum falan. Aynı Vlogmas'te ve Vlogtober'da yaptığımız gibi. O yüzden böyle hani sarılar falan çıksın istiyorum. Böyle hani güzel bir bahar enerjisi olsun istiyorum ama hava aksine o kadar kapandı ki anlatamam. O yüzden de böyle bir şeyler de daha çıkmadı galiba. Kimse bahar moduna giremedi daha. Böyle gittiğim yerlerde birkaç tane bahara dair obje varsa onlardan da almak istiyorum. Böyle nasıl ki sonbahara giriş yapınca, Christmas zamanına giriş yapınca evi dekore ediyoruz. Onlarla da yapalım ve hani buna dair elimdeki ürünleri de kaldırayım ve normal çıkartayım istiyorum. O yüzden böyle onlarla uğraşacaktım aslında bu hafta ama hem hava buna izin vermiyor hem de hiçbir şekilde bir şey bulamadım. Ama bu hafta sonu, yani gelecek haftanın vlogunda Berlin'e gideceğiz ve oradan bir şeyler bulabileceğimi düşünüyorum. Umarım. Bir şeyler de bulursam zaten böyle küçük dekorasyonları da gelecek hafta birlikte yaparız ve birkaç haftanın içinde de ekleriz böyle. Sonra yaz bitiminde de onları kaldırırız.
Ve sonbahara geçeriz. Böyle bir seri olsun istiyorum böyle. Ama bahar temizliği olarak böyle birkaç haftada evde kullanmadığımız ve fazlalık duran ürünler böyle birkaç tane gözüme çarpıyor. O yüzden böyle bir kutu gibi bir şey yapmak istiyorum. Hep görüyorum Instagram'da. Konudan konuya atlıyormuşum gibi geliyor ama aslında bir sıralı kafamda. Bir kutu yapmak istiyorum ve kutunun içerisine onları koymak istiyorum böyle. Öyle bir seri de yapabilir. İşte bu hafta neler eledik evden falan diye. Çünkü hani gelen de oluyor, giden de oluyor. O yüzden bu bir süreç ve hep böyle. Bence minimalizm az eşya değil, sevdiğin eşyaları ve hep kullandığın eşyaları elin altında tutmak bence. Neyse, şimdi daha fazla lafı uzatmayalım ve hadi kahvaltı yapmaya gidelim.
Yani güçlenerek de çıkabilirsiniz.
Birazdan akşam yemeği hazırlıklarına başlayacağız. O yüzden şöyle bir baharlıkları çıkartayım dedim. Bu sarı havluları çıkarttım. Sarı havluları artık Ocak ve Şubat'ta kullanmayacağım. Ve bunun da yanı sıra şöyle bir tane kağıt havlu almıştım. Birkaç gündür bunu kullanıyoruz. Çok hoşuma gitti. Tam bahar. Bu da çok güzel oldu. Bugün adaya veda eden de bu üçlü var mutfakta. Şöyle bir bakındım aslında kullanmadığım bir şeyler var mı diye ama artık galiba güzel bir yere gelmişiz. O yüzden sadece bunlar gözüme çarpmıştı uzun zamandır. Bunlarla vedalaşıyoruz bugün. Bunlar böyle kendiliğinden yeri olan, aslında güzel görünen böyle saklama folyoları streç film yerine geçiyor. Ama o kadar böyle değişik aralıkları var ki sadece bunlara uygun bir kalıpta olması lazım. Yani mesela bir karpuz aldık diyelim. Aklıma o geldi şu büyüğü görünce. Bu etrafını sararsa ancak işlevli oluyor. Ve onun dışında da olmuyor. Ve böyle çok değişik bir yapısı var. O yüzden de böyle her şeye uymuyor ve ben bunları aldığım günden beri kullanamadım diyebilirim. Böyle yanlarına, şurasına lastik de sermeye denedim. Lastikle sıkmayı denedim. Yine tutmuyor. Yani birebir buna ait bir ürününüz varsa çok güzel. Ama onun dışında gayet işlevsiz bir ürün. Onun yerine ben hep şunları kullanıyorum. Ve bunlar birazcık daha esnek oldukları için de eğer tam oturmuyorsa bile gayet uyuyor. Evet, bugün meze yapacağız. İki tane meze yapmaya karar verdim. Hem evdeki malzemelerle hem de kolay olacağını düşündüm ve canımızın çektiği. Öncelikle havuç tarator yapacağım. Gerçekten ilk defa yapıyorum bunu ama çok basitmiş. Bunun için de buradaki tarifi takip edeceğim. 3 tane havuç sıvı yağ ile birazcık kavuracağız onları 3-4 dakika boyunca. Havuçlar yumuşayıncaya kadar.
Ondan sonra da ayrı bir kasede de suyu süzülmüş yoğurtla tuzu ilave ederek çırpacağız. Sonrasında da bu soğuyan havuçları da yoğurda ilave edeceğiz ve aslında bu kadar. Buradaki malzemelerle yapacağımız salatalık mezesi olacak. Böyle yoğurtlu mezeler yapmak istedik bugün. Onun için de 3 tane salatalıkla diyor ama ben 2 tane yapacağım. Artık bunu tam porsiyon yaptığımız için. 2 tane salatalıkla labne peynirini karıştırmamız gerekiyor ama bizde labne yok. O yüzden kuark kullanacağız. Mayonez yok, <laughs> onun için biraz kıvam versin diye patates sosu kullanacağız. Ve nane diyor, tuz ve süzme yoğurt diyor. Süzme yoğurdun yerine de <laughs> normal yoğurt kullanacağız. Umarım bu tarifin yanına yaklaşabilir. Gerçekten her şeyin ikamesini kullanacağımız için bunu çok merak ediyorum nasıl olacağını. Üzerine de bol bol nane ve birazcık da zeytinyağı gezdireceğiz. Aslında bu kadar. Sıcak yemeğimiz olarak da bu yemekten kaldı ve bunun hepsi olacak zaten. Birazcık da suyla bunu çoğaltacağız ve sıcak yemeğimiz bu. 2 tane de mezemiz olacak. Bugün Perşembe. Saatlerimiz bakalım 5.30 gösteriyor. Şimdi bu mutfak havlularının hepsini yıkadım ve böyle bakarken işte bahar için ayırdım birkaç tanesini. Bunlar normal havlularım. <laughs> Zaten şöyle bir düşününce sadece Ocak, Şubat ve Mart'ı dışarıda bıraktığımı fark ettim. Hani bunlar diyorum ki Nisan'dan sonra böyle daha çok göz önünde olsun. Christmas'ta bunlar olsun. İşte Ekim'den sonra da zaten bahar ve yaz bitince de böyle turuncular falan çıksın diyoruz. Ama 3 ayı da böyle renksiz geçirecekmişiz gibi duracak. Ama şimdilik böyle yaptık. O yüzden bunlar da en itibariyle bahar havlularımız oldu.
Bugün bu arada en son kahvemi saat 10'da içtim biliyor musun, erken uyumak için.
Ama ben içeceğim şimdi bir tane.
Bence kafeinsiz iç bir tane. Vlogun son günündeyiz. Ve artık bayağı boş bakmaya başladım. Çünkü sabah 8'den beri hiç kalkmadım. Onun için <laughs> gerçekten ben mental olarak çöktüğümü hissediyorum. Ama içimde Cuma'ya dair herhangi bir mutluluk yok. Çünkü bugün kızılcık şerbeti yok. Ama yine de Cuma Cuma'dır. Ben birkaç gün önce yarın, daha doğrusu cumartesi günü Berlin'e gideceğimizi söylemiştim. Nedense aklımda hep öyle kalmış ama <laughs> hiç alakası yok aslında. Yani yarın çok uzun zamandır gitmediğimiz 4 yıldır gitmediğimiz bir şehre gidiyoruz. O yüzden nedense Berlin demiştim ama aslında değil. Yarın yeni bir vlog başlarken nerede olduğumuzu da söyleyeceğim zaten. Nereye gideceğimizi de söyleyeceğim. Hep böyle sürprizi kapatıyorum böyle vlogla. Çok hoşuma gitmeye başladı. Ve böyle çok özledim ve gerçekten hani gidelim gidelim diye böyle sürekli söylediğim bir yerde oraya gideceğimiz için de çok mutluyum. Yarın böyle çok çok erken kalkıp sabah erkenden gidip böyle günübirlik gidip gelmelik bir seyahatimiz olacak. Onun için de böyle yarın vloga evden kahvelerimize başlayıp yola çıkacağız direkt birlikte. O yüzden bugün böyle kahve tüketimimi azalttım ve bugün böyle hani erken kapatacağız. Kulağım çınladı çok fena. Böyle erken kapatacağız yani günü ve gerçekten çok uykum var şu anda. İnanılmaz uykum var. Bir markete gideceğiz sadece. Bir saat sonra. O zamana kadar ben de yarına video yetiştirmeye çalışıyorum. Yarın seyahate gideceğimiz için sabah erken kalkıp bunu yapamam. Çünkü zaten çok erken kalkıp yola çıkacağız. Onun için bugün bunu halledeceğim. Ve markete gideceğiz ve marketten sonra da <laughs> video bitecek galiba. O yüzden gelip bir şöyle bir güncelleme vermek istedim. Böyle. Şimdi artık ben videonun başına geçmem lazım. Çünkü gerçekten çok yorgunum ve her an uyuyabilirim.
Şimdi su almak için markete gitmiştik. Birkaç bir şey aldık. Sebze meyvelerin hepsi %50 indirimdeydi. Bir de bu hamburger ekmeği. Onun için aslında böyle fazla fazla aldık. Yoksa evde vardı. Şöyle alkolsüz gazlı içeceklerden aldım. 2 tane kendi yoğurt, hamburger ekmeği, domates, salatalıklar ve bu protein barı gerçekten çok seviyorum. Ve böyle evde dursun iyi oluyor. Çok da güzel yolluk oluyor bu arada bundan. Netto güzelliği daha. Böyle bir Mickey standı açılmış. Ve şöyle bir tane pijama takımı gelmiş. Yani o kadar güzel ki. Gerçekten yeri bayıldım. Ve deseni de tam olarak şöyle. Ve yani Bayıldım ya. O kadar tatlı bir şey ki. Bakın açıyorum şimdi. En sevdiğim Disney karakterleri ve şurasını da tersten yazmışlar. Şimdi burası böyle arkasını gördük. Ve böyle de önünü görüyoruz. <laughs> Çok güzel gerçekten. Ve ben şöyle tutunca sana doğru bakan bardakları çok seviyorum. Çünkü böyle tuttuğunuz zaman karşı tarafta bunu görüyor. <laughs> Gerçekten çok tatlı. Buna da bayıldım. Market alışverişimiz de bu şekilde. Kuş Uçuşu. Yeni bölümü, yeni sezonu gelmiş. Şimdi keyifle onu izleyeceğiz.